Aslında polisin arabasını tamir etmek için emniyet şeridinde durmuştu Ünal Turan ama o anlardan birkaç saniye önce seyir halindeyken bir sürücü onun videosunu çekti. Sonrası ise çorap söküğü gibi geldi. İşte yanlış anlaşılmanın bedeli.
Biz vatandaşlık görevimizi yaptık. Yani olması gereken neyse onu yaptık ama olay yanlış anlaşıldı.
Bir yanlış anlaşılma hapis cezasına mal oldu. İnternete koyduğu drift videolarıyla tanınan Ünal Turan bu kez bedelini çok ağır ödedi.
Polise yardım ettiğim için yanlış anlaşıldı. Para cezası aldım. Ee, içeride yattım. Ehliyetim de gitti.
Ünal Turan modifiye araba tutkunu, aynı zamanda da sosyal medyaya video üretiyor. Yani fenomen. Bir gün otobanda ilerlerken polisin tepe lambası uçtu ve onun arabasına çarptı. O da emniyet şeridinde o tepe lambasını tamir etti. Bir de arkadaşı video çekti. Fakat o video sosyal medyada yanlış anlaşıldı. Ünal Turan'ın ehliyetine el kondu. Aynı zamanda da para cezası kesildi. Ünal Turan da şu anda arabalarının içerisinde oturuyor. Niye arabanın içerisindesiniz?
Ehliyetimiz yok. Taşıt kullanma yasağımız var. Bu yanlış anlaşılmadan dolayı. O yüzden biz de kendimizi burada mutlu ediyoruz. Sadece oturuyoruz, kullanamıyoruz.
Aslında amacı yerinden fırlayan tepe lambası tamir etmekti. Emniyet şeridine girdi. Polis kendi aracının önüne geçmesini istedi. O anın videosu internette sanki emniyet şeridinde polis oluyormuş gibi yayıldı.
E, Otobanda seyir haline giderken önümüzde e, polis arabası vardı. Hani tavan lambalar olur ya renkli. Onların dış kabı geldi, uçtu, benim arabama çarptı. Selektör yapıp durdurdum. Mecburen otobanda olduğumuz için e, polis emniyet şeridinde durdu. Ben de arkasında durdum.
Ünal Turan polis aracını tamir ederken arkadaşı da neyse ki kayıttaydı.
Allah'tan biz de bunun videosunu çektik. O sıra hani Ünal yardım ediyor işte polise. İşte tepe lambasını falan takıyor. İşte e, yine e, halk kahramanlığı yaptı. Polis arabasının lambası düştü. Onu yine tamir etti falan. Orada yaptığımızı düşündük. O da bizi mutlu etti ama finalinde olay çok yanlış anlaşıldı.
Ehliyetine el konulan Turan'a bir de para cezası verildi.
Devletin insanıyız yani mecburen yardım edeceğiz. Yine olsa, yine başıma bela gelse yine yardım edeceğim. Ama biraz tedirginim.